Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi arkadaşımın bana yaptığı hediyeyi açacağız. Şöyle bir şey var. Şöyle bir tane mavi bir şey var. Bakalım bir şeyler daha var. Şöyle bir tane mavi şey var. Bir şeyler yazmış. Bir de dondurma ve milkshake'e benzer şey. Anlamadım ne olduğunu. <laughs> Şimdi inceleyelim. Şöyle dondurma var. Şöyle milkshake'e <laughs> benzeyen şey. Anlamadım ne olduğunu. Notlar canım, aç hadi. Tamam, açalım. İyi ki hayatımdasın. Seni çok seviyorum. Senin gibi bir arkadaşla birlikte olduğum için ve senin gibi biriyle tanıştığım için çok mutluyum. Bu mutluluğumu kimse bozamaz. Bu neymiş? Canım arkadaşım, göz bozan tünele hoş geldin. <laughs> Evet, açalım. Çok böyle değişik bir şeyle bantlamış. Benim bal çiçeğim. <laughs> Şöyle. Şöyle şeker. Herhalde şekerparem demeye çalışmış. Şöyle açalım. Şöyle içinde bir sürü şeyler varmış. Hindistan cevizli. Bir açalım. Bu ne böyle ya? Galiba açacağız. Bir deneyeyim. Evet, bunun içinde bir not var. Çıkartalım. Şöyle. İyi ki hayatımdasın. <laughs> Evet, şimdi diğerine bakalım. Şimdi de çilekli diyor. Onu da açalım. İçinde gördüm hep bunlardan bir sürü yapmış. Açalım. En tatlı arkadaşımsın. Arkadaşımsın. Bakalım şimdi neymiş? Dutlu mu? Bu ne? <laughs> Açalım. Ay, çıktı. İyi ki Allah seni bana göstermiş. Ay. <laughs> Mandalina.
Açalım açalım bakalım. Bunun içinden de bir şey var. Bir sürü sözler yazmış ya. İyi ki varsın Rüveyda. Herkes aslında bana Rüveyda diyor. Aslında Eslem ismimi de bazıları kullanıyor da en çok Rüveyda ismimi kullanıyorlar. Bu neymiş? Yaban mersini. Yapan <laughs> yazmış. Öyle. Açalım. İyi ki doğmuşsun. Teşekkür ederim arkadaşım. Şöyle muzlu. Açalım. Tam açamadım. Bakalım bunda ne varmış? Bir sürü yapmış. Ben olsam bir tanesini bile yapamazdım. Seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Bakalım. Böğürtlenli. Açalım bakalım. Nam nam nam. Bunda acaba ne var? Seni hiç unutmayacağım. Cevizli. Birkaç tane daha çıktı ya. Ben olsam bir tanesini bile yapamam. İyi ki Allah senle beni arkadaş göremedim ne yazmış. Neyse. Portakallı. Evet, bunu da açıyoruz. Nam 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 nam. Aşkım benim. Hep böyle sözler yazıyor. O yüzden demeyin neden böyle diyor diye. Şöyle bunu da hemen. İyi ki benim arkadaşımsın. Bu neymiş? Karpuzlu. Bayılırım. Bakalım bunda ne yazıyor? Sen de beni sev yazıyor. Sizce hangisi daha güzel?